Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok ama çok uzaklarda bir yerde, ormanın birinde Ormanlar Kralı Aslan yaşarmış. Heybetliymiş, güçlüymüş, kuvvetliymiş ama mutsuzmuş. Çünkü hiç arkadaşı, dostu yokmuş. Kendi kendine dermiş ki, aman kral olsam neye yarar? Bir arkadaşım, bir yoldaşım mı var? Sevincimi, üzüntümü karşıma alıp da anlatabileceğim biri olmadıktan sonra kral olsam neye yarar? Böyle arkadaşsız, yalnız, kesinlikle çekilmiyor bu hayat. Benim kendime bir arkadaş, bir dost bulmam lazım. Bu arkadaş, dost beklentisiyle günleri geçer gidermiş. Bir gün ormanda gene her zamanki gibi yalnız yalnız dolaşırken bir bakmış ötede bir yerde bir tilkiyle kurt tam kapıştılar kapışacaklar. Hırlaşıyorlar birbirleriyle. Aslan bir kükremiş. Durun bakalım demiş. Benim ormanımda benden habersiz kavga bile edemezsiniz. Kendinize gelin. Neden kavga ediyorsunuz? Tilki demiş ki, aman sayın kralım, ne kavgası? Sadece bir anlaşmazlığa düştük. Onu konuşuyorduk kendi aramızda. Aslan demiş ki, beni kandıramazsınız. Gelmeseydim kesinlikle kavga edecektiniz. Birbirinize girecektiniz. Hayır demiş kurt, tilki doğru söylüyor. Biz sadece yüksek sesle tartışıyorduk. Kralım, kesinlikle kavga falan yok. Kral demiş ki, size inanmıyorum. Ama sizi affedeceğim. Bir şartla affedeceğim. Siz artık benim arkadaşım, dostum olacaksınız. Bundan sonra hep beraber dolaşacağız ormanda. Kabul ederseniz edersiniz. Yoksa ikinizi de ormandan sürerim ona göre. Tilki ile kurt ne yapsın? Mecburen kabul etmişler aslanla dost olmayı. Bu üç yeni dost, arkadaş ormanda gezmeye, dolaşmaya başlamışlar. Günler günleri kovalamış. Bir gün aslan bu yeni dostlarını karşısına alıp demiş ki, ben artık tek başıma avlanmak da istemiyorum. Bundan sonra üçümüz birlikte avlanalım, olur mu? E, tamam demişler, kabul. Beraber avlanalım. Ava çıkmışlar.
Bütün gün dolaşmışlar, avlanmışlar. Bir tane geyik avlamışlar. Bir tane dağ keçisi avlamışlar. Bir de bir tavşan. Aslan demiş ki, hadi bakalım yüklenin avlandıklarımızı götürelim bir yerde oturup paylaşalım, karnımızı doyuralım. Tamam demiş kurtla tilki. Almışlar avladıkları hayvanları, gitmişler bir dağın eteğinde konaklamışlar. Aslan kurda demiş ki, kurt kardeş hadi bakalım avladığımız bu hayvanları pay et aramızda, paylaşalım, karnımızı doyuralım. Peki demiş kurt. O zaman siz iri cüsselisiniz ya, gün boyu da çok enerjiye ihtiyacınız var. O yüzden bu geyik sizin olsun. E bu dağ keçisi de bana kalsın. Tilki de tavşan sever. Tavşan da onun olsun. Hiç beklemedikleri bir şey olmuş kurtla tilkinin. Aslan bir öfkelenmiş, bir öfkelenmiş. Kurt kardeş demiş, sen ne hadsizmişsin. Ben koskoca ormanlar kralıyım. Sen böyle mi paylaştırıyorsun bu hayvanları aramızda? Demesiyle kurdu bir pençeyle yere devirmesi bir olmuş. Zavallı kurt oracıkta ölüvermiş. Sonra aslan gözlerini tilkiye dikmiş. Tilki kardeş demiş. Gel de şunları payla bakalım aramızda. Payla da karnımızı doyuralım. Tilki hiçbir şey demeden yavaş yavaş yaklaşmış aslanın yanına. Sonra demiş ki, Yüce kralım, bunların üçü de sizin hakkınız tabii ki. Tavşanı kahvaltıda yersiniz. Dağ keçisini öğlen atıştırırsınız. E geyik de artık akşam yemeğiniz olur. Aslanın bir hoşuna gitmiş sormayın. Aferin demiş. Sen böyle adaletli paylaşmayı, paylaştırmayı nereden öğrendin bakalım tilki kardeş? Tilki demiş ki, Yüce kralım, ben böyle adaletli paylaştırmayı şu yerde yatan zavallı kurttan öğrendim. Kimden öğreneceğim? Evet. Buradan ben iki ders çıkardım kendime. Birincisi, Kiminle yola çıktığınıza dikkat etmek zorundasınız. Kim yoldaşınız olacak, kim arkadaşınız olacak, dikkat etmek zorundasınız. İkincisi de iyilik de, kötülük de insana kendinden gelir. O sincap kadar cesareti olsaydı kurtla tilkinin, kurdun başına bunlar gelmeyecekti. Bazen kendimizle ilgili kararlar verirken ya da bize bir şeyler teklif edildiğinde cesur olmak ve mantıklı davranmak zorundayız. Ancak bu şekilde hem kendimizi hem de çevremizdekileri zarar görmekten, kötülük görmekten koruyabiliriz. Sağlıcakla kalın, esen kalın.